Kapımın çalındığı o gece Sakarya'nın soğuğu kemiklerime işliyordu. Kapıyı açtığımda karşımda bir gölge gibi duran Hüseyin'i gördüm. Yüzü kireç gibi solgun, gözleri kan çanağına dönmüştü. Elleri titriyor, dudakları kuru ve çatlamıştı. Sanki ruhu bedeninden çekilmiş, yerine korku ve pişmanlık dolmuştu. "Hasan Efendi geri döndü," dedi. Sesi boğuk, neredeyse fısıltıya dönüşmüştü. "O şey, bana verdiğin duayı unuttum Hasan Efendi. Şimdi geri geldi, daha güçlü, daha kinci." Hüseyin'in sesindeki çaresizlik içime bir hançer gibi saplandı. Gözlerinde sadece korku değil, derin bir suçluluk vardı. "Otur Hüseyin," dedim. Sesimi sakin tutmaya çalışarak. "Anlat, ne oldu?" Odamın loş ışığında, sobanın çıtırtıları arasında Hüseyin'i karşıma oturttum. Hüseyin titreyen elleriyle ceketinin cebinden buruşuk bir mendil çıkardı. Alnındaki teri sildi. "Bana verdiğin el yazması dua," dedi. Sesi çatallaşarak. "Her hicri yıl dolunayda okumam gerektiğini söylemiştin. Üç sayfa, eski yazıyla, sararmış kağıtlara yazılmış. Unuttum Hasan Efendi. Üç koca yıl geçti, bir kez bile okumadım." O an içimde bir fırtına koptu. İbrahim Efendi'nin defterinden kopyaladığım o dua sıradan bir dua değildi. Cinleri bağlamak için yazılmış kadim bir ritüelin parçasıydı. Üç sayfa eski Arapça harflerle yazılmış, her kelimesi titizlikle seçilmiş, her satırı güçle, dua ile doluydu. Hüseyin'e o duayı her hicri yıl, dolunay gecesi, abdestli ve niyetle okuması gerektiğini tembihlemiştim. "Bu dua seni ve aileni korur," demiştim. Hüseyin başını ellerinin arasına aldı. Sanki anlatmaktan korkuyordu. "Her şey bir hafta önce başladı," dedi. "Gece yarısı fısıltılar duyuyorum. Kızlarım kabuslarla uyanıyor. Bağırarak yataklarından fırlıyor. Duvarlarda kan kırmızısı yazılar beliriyor. Sonra kayboluyor. Eşyalar kendi kendine hareket ediyor. Bardaklar düşüyor. Kapılar çarpıyor." Hüseyin'in gözleri dolmuştu. Sesi kesildi. Hüseyin'in çaresizliği içimi dağlamıştı. İbrahim Efendi'nin defterinde bir uyarı vardı. Kadim dualar unutulursa cinin öfkesini körükler. Geri döner. Daha güçlü, daha kinci. Hüseyin'in gözlerindeki korku bu uyarının gerçeğe dönüştüğünü söylüyordu. Hüseyin başını öne eğdi. "Unuttum," dedi tekrar. Sesi bir fısıltıdan ibaretti. İbrahim Efendi'nin defterinde bu tür durumlarda ne yapılacağına dair bir bölüm vardı. Kadim dualar unutulursa cinin zincirleri kırılır yazıyordu.
Geri döndüğünde intikamla gelir ve sadece bedeni değil, ruhu da ele geçirmek ister. Tamam Hüseyin dedim, ayağa kalkarak. Şimdi eve gidelim. O duayı bulacağız ve bu işi bitireceğiz. Hüseyin başını salladı. Ama gözlerinde hala o korku vardı. Dışarı çıktığımızda gece daha da kararmıştı. Rüzgar sanki bir şeyleri çağırıyordu. Dallar arasında fısıltılar adımı çağırıyordu. Hasan, Hasan. İçim ürperdi. Ama geri çekilemezdim. Hüseyin'in ailesi o lanetli varlığın pençesindeydi. Ve ben, Hüddam Hasan, onların tek umudu, tek çaresiydim. Ama içimde bir ses bu kez işlerin daha karanlık, daha korkunç olacağını fısıldıyordu. Hüseyin'in kuyu başında başlayan laneti unuttuğu duayla geri dönmüştü. O şey içinde bekliyordu demesi kulaklarımda yankılanıyordu. Defterimi, muskamı ve özel hançerimi alıp Hüseyin'in evine yola çıktım. Köyün dışındaki taş ev karanlıkta bir mezar gibi duruyordu. Kapıyı Ayşe açtı. Yüzü solgun, gözleri korkudan şişmişti. İçeri girdiğimde hava ağırdı. Sanki görünmez bir el boğazımı sıkıyordu. Duvarlarda kırmızı lekeler belirip kayboluyor, fısıltılar kulaklarımı tırmalıyordu. Hüseyin koltukta çökmüş, başını ellerine gömmüştü. Kızları Fatma ve Zeynep odalarında yorganlarına sarılmış titriyordu. Hüseyin'in ihmali cini güçlendirmişti. Dua nerede dedim. Hüseyin sandıkta diye fısıldadı. Ama gözleri korku doluydu. Gece ilerledikçe eşyalar hareket etmeye başladı. Bir sandalye duvara çarptı. Bardaklar yere düştü. Zeynep çığlık attı. Kırmızı gözler! O an bir uluma evi sardı. Boğuk, iğrenç, sanki yerin altından geliyordu. Işıklar söndü. Karanlık bizi yuttu. Cin intikam için buradaydı. Hüseyin'in evindeki karanlık adeta bir canavar gibi nefes alıyordu. Zeynep'in çığlığı ve o iğrenç uluma kulaklarımda yankılanıyordu. Işıklar sönmüş, evi zifiri bir karanlık yutmuştu. Ayşe kızlarını köşede kucaklamış, onlara Felak ve Nas surelerini fısıldıyordu. Korkusuzca ama yüzünde kararlı bir gölge vardı. Fısıltılar duvarların içinden yükseliyordu. Boğuk, iğrenç bir mırıltı. Hasan, bizi unuttun mu? Diyordu. İbrahim Efendi'nin defterindeki kadim uyarı.
Zihnimde çınlıyordu. Unuttuğum bir dua cinin zincirini kırar, öfkesini ateşler. Hüseyin'in ihmali bu laneti geri getirmişti. Elimde muskam, hançerim ve zihnimde o üç sayfalık el yazması duanın kelimeleriyle, yıllardır bana aktarılan bu bilgi birikimle, bu korkunç varlıkla yüzleşmeye hazırdım. Ama içimde büyüyen korku kemiklerimi işliyordu. "Hüseyin, sandığı aç!" dedim. Sesim karanlıkta keskin bir bıçak gibi yankılandı. Hüseyin titreyen elleriyle ayağa kalktı. Gözlerinde korku değil, kararlılık vardı. "Tamam Hasan Efendi," dedi. Sesi zayıf ama inançlı. Korktuğu belli oluyordu. Ayşe kızlarını sakinleştirirken başını salladı. "Biz de dua edeceğiz Hasan, hazırız." Onların bu cesareti içimdeki korkuyu bir an olsun bastırdı. Hüseyin odanın köşesindeki eski ahşap sandığa yöneldi. Sandık tozla kaplıydı. Menteşeleri gıcırdayarak açıldı. İçinden yıllar önce kendi el yazımla kopyaladığım üç sayfalık dua kağıtları çıktı. Sararmış kağıtlar eski Osmanlıca harflerle doluydu. Her kelime cinleri bağlamak için yazılmış bir zincirdi. Kağıtları elime aldığımda parmaklarım titredi. Bu duayı yazarken geçirdiğim geceler, İbrahim Efendi'nin defterinden her satırı titizlikle kopyalayışım zihnimde canlandı. O dua sıradan bir ayet değildi. Cinlerin ruhunu zincirleyen kadim bir ritüelin parçasıydı. Hüseyin'i odanın ortasındaki mindere oturttum. Gözlerini kapat dedim. Çünkü cinler gözlerin üzerinden zihne sızardı. Ayşe ve kızlar köşede dualarını sürdürüyorlardı. Sesleri karanlıkta bir kılıç gibi yükseliyordu. El yazması duayı tekrar okumaya başladım. Kelimeler dilimde ağırlaştı. Sesim odanın sessizliğini deldi. Ama hava, hava daha da yoğunlaştı. Sanki görünmez bir el ciğerlerimi sıkıyordu. Sobanın çıtırtıları kesildi. Yerine iğrenç bir koku doldu. Çürümüş et, kükürt ve başka bir şey. Sanki toprağın altından gelen bir nefes. Hüseyin'in bedeni sarsılmaya başladı. Önce hafifçe, sonra kontrolsüzce. Gözleri kapalıydı ama dudaklarından boğuk bir ses yükseldi. "Beni kovdun Hasan ama bu kez farklı." Ses insan değildi. Derin, iğrenç bir hırıltı. Mağaradan yankılanır gibiydi. Cin Hüseyin'in içindeydi. Ve bu kez Bu kez öfkesi tarifsizdi. Muskamı sıkıca tuttum. Duayı yüksek sesle okumaya devam ettim. Her kelime bir çekiç gibi havaya çarpıyordu. Ama, ama cin pes etmiyordu. Hüseyin'in bedeni titriyor, göğsü hızla inip kalkıyordu. Aniden gözleri açıldı. Kömür karası, ışık yutmayan gözler bana kilitlendi. "Hüseyin değil bu, dikkat edin!" diye bağırdım. Ama korkudan boğazım düğümlenmişti. Cin, Hüseyin'in ağzından gülmeye başladı. Oda sarsılıyor, eşyalar kendi kendine hareket ediyordu. Bir sandalye duvara çarptı. Tahta parçaları etrafa saçıldı. Cam bardaklar yere düştü. Kırıklar zeminde keskin bir melodi çaldı. Duvarlarda kan kırmızısı yazılar belirdi. O bizim. Yazılar bir an parlayıp sönüyordu. Ama her biri gözlerime kazınıyordu. Koku dayanılmaz hale geldi. Midem bulandı. Başım dönüyordu. Ama pes edemezdim. Defteri açtım. İbrahim Efendi'nin notlarında bir uyarı vardı. Cinin adını öğrenmek büyüleri kolaylaştırır, gücünü kırar. "Adın ne?" diye haykırdım. Sesim titriyordu ama kararlıydı. Cin Hüseyin'in ağzını uludu. "Bilemezsin Hüddam, beni buna zorlayamazsın." Hüseyin'in bedeni havaya yükseldi. Sanki görünmez iplerle asılıydı. Duvara çarptı ama düşmedi. Alnında ter boncukları birikiyor, göğsü hırıltıyla inip kalkıyordu. Ayşe ve kızlar dualarına devam ediyordu. Sesleri karanlıkta bir ışık gibi parlıyordu. Cin, Hüseyin'in ağzından bir kez daha gülmeye başladı. Ama bu kez kahkahası zayıftı. "Beni durduramazsın" dedi. Ama sesi titriyordu. O an defterdeki bir not aklıma geldi. Kadim duanın gücü, cinin adını açığa çıkarır. Duayı daha yüksek sesle okudum. Her kelimeyi vurguladım. Oda sarsıldı. Pencereler titredi. Sanki ev çökecekti. Koku genzimi yakıyordu. Ama durmadım. Hüseyin'in bedeni aniden yere yığıldı. Bir an sessizlik oldu. Ama sonra odanın ortasında bir gölge belirdi. Uzun, çarpık, insana benzemeyen bir silüet. Gözleri kırmızıydı. Işık yutmuyor. Adeta kanla parlıyordu. "Adımı istiyorsun Hüddam" dedi. Sesi toprağın altından geliyordu. "Adımı söylersem ne yapacaksın?" Muskamı kaldırdım. "Eğer söylemezsen seni Allah'ın adıyla defedeceğim" diye bağırdım. Cin ulayarak bana doğru hamle yaptı. Ama büyümün gücü onu geri itti. Hüseyin'in ağzından Mürre diye bir fısıltı geldi. Sanki Hüseyin adını biliyor ve bana söylemeye çalışıyordu. Huzur verici bir sesti. Zihnimde bir şimşek çaktı. "Mürre, seni Allah'ın adıyla bağlayacağım" dedim. Muskamı Hüseyin'in göğsüne bastırdım.
O an bir çığlık evi sardı. Kulaklarım patlatacak kadar yüksek, iğrenç bir uluma. Hüseyin'in bedeni sarsıldı. Gölge duman gibi dağıldı. Koku yavaşça azaldı. Hüseyin gözlerini açtı. Hasan Efendi ne oldu diye fısıldadı. Sesi titrek ama insansıydı. Yüzünde o donik ifade yoktu. Masum, yorgun bir bakış vardı. Ayşe ve kızlar koşarak Hüseyin'e sarıldılar. Kurtuldun dedim ama sesim bitkindi. Ter içinde kalmıştım. Elimdeki muska hala titriyordu. Cin gitmişti. Bunun gururunu yaşıyordum. Ama odadaki ağırlık tamamen kaybolmamıştı. Duayı bir daha unutma dedim Hüseyin'e. Sesim sert ama yorgun. Hüseyin başını salladı. Söz Hasan Efendi, asla. Ayşe, Allah senden razı olsun dedi. Gözleri minnetle doluydu. Ama içimde gurur bir yana, huzursuzluk da vardı. Bu cin fazla kolay pes etmiş gibiydi. Ya geri dönerse? Hüseyin'in evinden ayrıldığımda şafak ufukta bir kızıl çizgi gibi belirmişti. Ayşe'nin minnet dolu gözyaşları, Fatma ve Zeynep'in titreyen ama umutlu bakışları zihnimde yankılanıyordu. Mühre'nin iğrenç uluması, odadaki o ağır koku hala burnumdaydı. Yorgunluğun etkisiyle uyuyakaldım. Rüyamda yanımda suratını göremediğim biri bana bir defter uzatıyordu. Bu defter İbrahim Efendi'nin notlarıydı. Notlarda bir sayfa açıktı. Bağlanan cin zincirlerini sınar. Hüseyin'in unuttuğu o dua bir kapıyı aralamıştı. O kapıyı tamamen kapatmak için yeni bir ritüel, yeni bir dua gerekliydi. Bu iş burada bitmemişti. Mürre beni de kandırmıştı ve bir an önce geri dönmem gerekiyordu. Hüseyin'in evine geri döndüm. Ayşe kapıyı açtı. Yüzünde yorgun ama kararlı bir ifade vardı. Hasan Efendi, ne oldu, bir şey mi var diye sordu. Sesi umutla titriyordu. Göreceğiz Ayşe, kenara geç dedim. Elimde defterim, omuzumda ağırlık. Mürre gitti ama geri gelebilir. Yeni bir dua yazacağım ve Hüseyin bunu sürekli, her yıl Ramazan ayının dolunayında okuyacak. Hiçbir şekilde unutmaması lazım. Hüseyin koltukta oturuyordu. Gözleri hala dalgındı. Ama insan gözleriydi artık. Kızlar annelerinin yanında birbirine sarılmış, sessizce beni izliyordu. Ne yapmamız gerek dedi Hüseyin. Sesi zayıf ama kararlıydı. Odanın ortasına bir masa çektim. Defterimi açtım. İbrahim Efendi'nin notları cinleri bağlamak için kadim ritüellerle doluydu. Ama Mürre gibi güçlü bir varlığa karşı bu tarz eskimiş kadim dualar yeterli olacak gibi değildi. Kendi bilgi birikimim ve yıllardır karşılaştığım vakalardan öğrendiklerimle yeni bir dua yazdım. Dua dört sayfaydı. Her biri cinlerin farklı bir zayıflığını hedefliyordu. İlk sayfa iradeydi. İkinci sayfa Allah'ın adını içeriyordu. Üçüncü sayfa kalbin temiz tutulması dilekleriyleydi. Dördüncü sayfa cinlerin ruha sızmasını engelleyen bir kalkan görevi görüyordu.
Üçüncü sayfa ev ve aileyi lanetten arındırıyordu. Dördüncü sayfa ise cini onlardan uzak tutmaya çalışıyordu. Kelimeler eski Arapça harflerle yazılmıştı. Her satır kendi enerjisiyle titriyordu. Yazarken ellerim terledi. Zihnim bulandı. Sanki mühre uzaktan bana bir baskı kuruyordu. Duayı yazarken odada bir sessizlik hakimdi. Sadece kalemin kağıda sürtünmesi ve sobanın hafif çıtırtıları duyuluyordu. Hüseyin kağıtlara bakarken bu dua dedi, sesi titriyordu. Beni rahatsız hissettiriyor. O an düşüncelerimde ne kadar haklı olduğumu fark ettim. Hüseyin'i alarak arka odaya geçtim. Bize en yakın kişinin dahi beş metreden uzak olması gerekiyordu. Böylece cin, iradesi düşük başka birine kaçamayacaktı ve her yıl tekrarlanan dua ile müre tekrar yüzeye çıkamayacaktı. Ritüele başlamadan önce içeriye bağırdım. Ne olursa olsun, ne duyarsanız duyun, ne söylersek söyleyelim, ne görürseniz görün, asla bu odaya gelmeyin. Hüseyin'e İbrahim Efendi'nin notlarında yıllar önce öğrendiğim baskılama dualarını yaptım. Baskılanan cin gidecek başka bir beden bulamayınca ya bu bedeni terk edecek, çok uzaklara gidecek ya da içeride baskılandığı için en az bir hicri yıl boyunca dışarı çıkamayacaktı. Bir yıl sonunda ise Hüseyin tekrar duayı okuyacak ve döngü bu şekilde devam edecekti. Baskılama duasını bitirdiğimde Hüseyin'in suratı çok daha rahatlamış gözüküyordu. Beraber salona döndük. Dua bittikten sonra aileye olanları anlattım ve yeni yazdığım kağıtları da uzattım. Bu kez unutmayacağım Hasan Efendi. Söz, bu kez unutmayacağım. Ritüeli tamamlamak için evi arındırmam gerekiyordu. Bir kase su rica ettim. İçine birkaç damla yanımda getirdiğim zemzemi damlattım. İbrahim Efendi'nin notlarında yazdığı gibi özel kuruma muskamı suya batırdım. Daha sonra muskama dua okuyarak bu muskayı evin kapısına yerleştirdim. Fatma ve Zeynep korkuyla, an merakla izliyordu. Evden çıkmadan önce Hüseyin'e son bir tembihte bulundum. Bu dua sadece seni değil, kızlarını, Ayşe'yi, hatta torunlarını koruyacak. Ama niyetin temiz olmalı Hüseyin. Kalbinde korku ya da şüphe varsa, herhangi bir iradesizlik varsa Mürre bunu hisseder ve inceldiğin yerden sana saldırır. Hüseyin başını salladı. Anladım Hasan Efendi. Allah senden razı olsun. Ayşe elime bir poşet uzattı. İçinde evde pişirdikleri ekmek ve zeytin vardı. Eve dönerken köyün dar yollarında adımlarım ağırlaştı. Şafak gökyüzünü kızıl bir perdeyle örtmüştü. Ama içimde bir boşluk vardı. Şafak gökyüzünü kızıl bir perdeyle örtmüştü. Ama içinde bir gölge vardı. Mürre'nin yenilgisi bir zaferdi. Ama tam bir kapanış değildi. İbrahim Efendi'nin defteri zihnimde bir uyarı gibi duruyordu. Bağlanan cin her daim bir yol arar. Hüseyin'e yazdığım dua güçlüydü. Ama insan hatası her zaman göze alınması gereken bir riskti.
Odamın kapısını açtığımda sobanın sönmüş közleri loş bir ışık yayıyordu. Masaya oturdum. Defteri önüme çektim. Ben de Hasan'ın notları olarak yeni bir defter açtım. Oraya kendi bildiğim bilgi birikimi yazmaya başlayacaktım. Ve böylece gelecekte başka birisi de benim notlarımdan edindiği bilgilerle insanlara yardım edebilecekti. Birkaç sayfa yazdıktan sonra defteri kapattım. Ellerim titriyordu. Sobaya bir odun attım. Alevler canlandı ama odadaki soğuk gitmedi. Hüseyin'in evindeki o ağırlık hala üzerimdeydi. Kalbim her vakayla biraz daha karanlığa gömülüyordu. Sanki cinlerin öfkesi, korkusu, iğrençliği içime sızıyordu. Hüddamlık bir ipte yürümek gibidir. Karanlığa baktığında ne kadar beyaz olursan ol, siyah gözükürsün yazıyordu İbrahim Efendi'nin notlarında. Sanırım haklıydı da.